Değerli arkadaşlar, herkese selamlar ve saygılar Fiesta servisimizden. Ee, şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar P yüz otuz iki B arızası. Turbo süperşarj takviye kumanda A performansı, sinyal izin verilebilir aralığın üzerinde, uyarı lambası açık. Şimdi bu arızada araç ünlem işaretini yakar ve daha sonradan motor arıza işaretini yakar ve araç, e, gaz kesme yapar. E, şimdi bu Fiesta aracımızda, bu aracımız Euro beş motor, e, iki bin on birden sonraki motorlardır. Ve şimdi değerli arkadaşlar, e, bu yüz otuz iki B arızalarında, e, öncelikle bakılması gereken noktalar, e, turbo süperşarj solenoid valve'leri var, onlara bakılır. Ama daha sonra eğer ki arıza tespit edilemezse şu arka tarafta görmüş olduğunuz, e, kablo kopuktu. Biz o kabloyu onarım yaptık ve şu an aracımızdaki arıza giderildi. Arka tarafta turbo şarj solenoid, e, vardır ve şu kablonun üzerinde bir tane de koruyucu vardır. O koruyucunun, e, iç tarafında kablo oksit yapmış ve kopmuş. Onu da göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bakın. Oksit yapmış ve kablo kopmuş. İşte şu kabloyu değiştirdiğiniz zaman sorun düzelebiliyor. Şu muhafazanın içerisindeydi bu kablo. Ee, tabii bakarak göremiyorsunuz. Çekerek ancak görebilirsiniz. Ee, bu kablonun içerisinde göremeyeceğiniz için bu soketi değiştirdik ve bu arızamızı giderdik.